Tamer Korkmaz, Gladio'nun derin matruşkaları. Sedat Bin Zayed'in paralel filmdeki aktörlüğüne zoom yapmadan önce dokuz yıl öncesine gidelim. yirmi sekiz Şubat soruşturmasının patladığı günlerdi. Çevik Bir de gözaltına alınanlar arasındaydı. yirmi Nisan iki bin on iki tarihli Star gazetesinde Çevik Bir emniyette seccade istedi, beş vakit namaz kıldı başlıklı bir haber dikkat çekiyordu. Emniyette üç gün gözaltında kaldıktan sonra tutuklanan yirmi sekiz Şubat darbesinin önde gelen ismi Çevik Bir'in, polislerden seccade istediği ve ilk gün yatsı namazıyla başladığı iddia ediliyordu. yirmi sekiz Şubat döneminde dindarlara, namaz kılanlara kan kusturan Orgeneral Çevik Bir'i yıllar sonra sempatik gösterme gayretindeki bu üfürük haberde kimin imzası vardı? El cevap, o dönemde Star'ın Ankara Haber Müdürü sıfatını taşıyan Paralel Cevheri Güven. Medyamızda bir dönem reklamları dağıtan madam olarak bilinen janjanlı şahıs, o günlerde kamuoyuna bir anlamda Çevik Bir narkozu veren asparagasın üretimi için devreye girmişti. Madamın eniştesi NATO'nun merkezi olan Brüksel'de görev yapmıştı. Kendisi de komprador burjuvazinin kanatları altındaydı. Siyonistlerin hizmetkarları. Cevheri'nin loca efendisi Fethullah'ın yirmi sekiz Şubat sürecinde Washington'ın ve Tel Aviv'in gözdesi Çevik Bir'e övgüler sıralayan bir mektup yazdığını bu vesileyle bir daha hatırlıyoruz. Devam edelim. JINSA bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Çevik Bir'e özel bir ödül vermişti. JINSA, yani Jewish Institute for National Security Affairs, Amerika'daki en etkili üç Yahudi örgütünden biridir. Ödül töreni sırasında JINSA'nın danışma kurulu başkanı aynen şöyle demişti. Bugün Türkiye eğer laik ve istikrarlı bir ülke ise bu durumu Çevik Bir'le birkaç kişinin vizyonuna borçludur. Ayrıca Çevik Bir'e siz gerçek bir kahraman ve dünya çapında bir lidersiniz diye hitap etmişti. bin dokuz yüz doksanlı senelerde Loca Efendi Fethullah'ı Yahudi lobisiyle buluşturan Türkiye'deki Gladio'nun üst yapının baronu İshak Alaton'dur. mister Alaton yirmi sekiz Şubat M G K'sından yirmi dört gün önce Sincan'daki tankları yürüttürmüş ve bunun için junta üyelerine dört ev hediye etmişti. Nereden koşuyor? FETÖ'nün finanse ettiği Nokta dergisinde Eylül iki bin on beş, fotomontaj tekniğiyle Erdoğan'ın arkasında şehit cenazesi geçerken selfie yaptığı bir kolaja yer verildi. Paralel Nokta'nın yayın yönetmeni Cevheri Güven'di. Güven iki bin dört yılının başında FETÖ'nün kara propaganda sitelerinden biri aktif haber nokta com'u kurdu. Bu sitede paralel eleman Rauf Atilla Polat'ın ismini müstehar olarak kullanan FETÖ Emniyet İmamı Osman Hilmi Özdil'in yazılarını yayınladı.
Haziran iki bin dokuzda ise Star Gazetesi'nin Ankara Haber Müdürlüğü'ne getirilmişti. Yani Baykal'a kaset operasyonundan on bir ay öncesinde. Yaptığı fabrikasyon haberler ve yazdığı Bal Tuzağı adlı kitapla FETÖ'nün psikolojik harp elemanlarından biri olarak istihdam edildi. Kaçak Güven paralel yapıdaki özel görevine şimdilerde YouTube'daki kanalı üzerinden devam ediyor. Paralel filmin mafyöz aktörü. Cevheri Güven bir dönem Fuat Avni adıyla Twitter'da kirli bilgi fışkırtan odağın tandemi Sait Sefa ve Emre Uslanmaz'la birlikte. Sedat Peker'in başrolünde oynadığı malum film için senaryo hazırlığı yaptı. İşbu paralel yapı üçlüsünün iki bin yirmide yaydığı muhtelif kirli bilgileri Sedat Bin Zayed şimdilerde videolarında kullanıyor. Mesela Sedat Bin Zayed'in Kolombiya'dan Türkiye'ye kokain ağı kurulduğu iddiasını ilk defa FETÖ'cü Cevheri dillendirmişti. Bu arada mister Peker'in Mossad ve C I A bağlantıları her geçen gün biraz daha netleşiyor. Cevheri Baykal operasyonunda. Loca Efendi'nin Cevherisi iki bin onda Baykal'a yönelik kasetin sahne almasında da görevliydi. Amerika'daki bir internet sitesi üzerinden ilk kez gösterime giren o kasetin ikinci sürümünü kendi internet sitesinde yayınlayan Yener Dönmez adlı kullanışlı eleman bu hadisede Cevheri Güven'le bağlantısını itiraf etmişti. Derin adres. Boğma rakıcı Kılıçdaroğlu'nun C H P Genel Başkanı seçilmesinden sadece birkaç gün sonra yirmi yedi Mayıs iki bin onda C H P'ye en büyük kötülüğü Deniz Baykal yaptı diye beyanat veren kimdi? Türkiye'deki Gladio'nun baronlarından İshak Alaton, bin dokuz yüz yirmi yedi iki bin on altı. Deniz Baykal'a kaset operasyonu bir başka deyişle C H P'nin yeniden tasarımı Baronsal Gladio'nun lokomotifliğinde FETÖ'ye yaptırıldı. Şimdilerde FETÖ'den tutuklu İlhan İşbilen kaset yayınlandıktan sonra Baykal'ı arayıp biz yapmadık demişti. Bu replik cinayet mahalline ilk katil gelir yazılı olmayan kuralı kapsamında bir kuyruklu yalandı. mister İşbilen vaktiyle FETÖ'yü Illuminati'nin yıllık toplantılarında temsil etmiş olan şahıstır. Bu çarpıcı bilgiye Kozmik Oda belgelerinde rastlanmıştır. Tamer Korkmaz, Yeni Şafak. Cem Küçük, biz bu filmi görmüştük. Köşe yazarlığına iki bin on ikide başladım. O gün bugündür onlarca kez iftiraya uğradım. Sebebi belli. iki bin on bir Sözde Şike sürecinden beri o zamanki adıyla Cemaat, sonraki adıyla FETÖ'ye açık tavır alan ilk kişilerdenim. Bu terör yapısını en zor zamanda eleştirebiliyordum. on yedi yirmi beş Aralık olunca nasıl mücadele ettiğimiz ortada. Sonra on beş Temmuz oldu. FETÖ'nün gerçek yüzü ortaya çıkınca tenhada bekleyenler sahte kahraman gibi ortaya çıktılar. on yedi yirmi beş Aralık sürecinde muhaliflerin önemli bir kısmı FETÖ ile işbirliği yaptı. Bunlardan biri de Oda T V çetesiydi.
Soner Yalçın, elemanları Barış Terkoğlu ve Barış Pehlivan, FETÖ'nün Karşı gazetesiyle işbirliği yapmışlardı. Bunu ortaya çıkardığımız günden beri saçma sapan argümanlarla saldırıyorlar. Elbette millet bize inanıyor. Seçim sonuçları ve milletin bizlere teveccühü bunların delili. Oda T V'nin beni öven birçok haberi var. Silmeyi unutmuşlar belli ki. Ama bakın FETÖ içeri attığı isimleri kendine köle ediyor. on yedi yirmi beş Aralık'ta Barış Terkoğlu ve Barış Pehlivan, Karşı gazetesinde hükümeti devirmek için uğraştılar ve nedense Karşı gazetesi davasında yargılanmadılar. Bize belgeleri cemaat verdi diye yazdı Barış Pehlivan. on yedi yirmi beş Aralık darbe girişiminin savcıları Muammer Akkaş ve Celal Kara, Karşı gazetesinde aklanmaya çalıştılar. Kim eliyle? İki Barış eliyle. Gezi olaylarında Sayın Cumhurbaşkanımıza katil bile dediler. Onlarca yalan haber yaptılar. Zaten Oda T V çetesi ve elemanları yüzlerce kez yargılandı ve mahkum oldular. En sonuncusu MİT personeli bir Libya şehidimizin açık kimliğini deşifre ettiler. Barış Terkoğlu ve Barış Pehlivan cezaevinde altı ay yattılar. Barış Terkoğlu nasıl olduysa beraat etti ama etmemeliydi. Barış Pehlivansa üç yıl dokuz ay hapis cezası alarak tescilli vatan haini oldu. Zaten bu çete hakkında tüm devlet nezdinde bir uzlaşma var. Aralarında nasıl bir çıkar kavgası vardı bilmiyoruz ama Soner Yalçın'la iki Barış'ın yolları ayrıldı. İki Barış artık hain kategorisindeler. Millete FETÖ borsası konusunda aylarca yıllarca iftira atan Barış Pehlivan ve Barış Terkoğlu'nun avukatı Kazım Yiğit Akalın bir iş adamını FETÖ dosyasını sümen altı etmek için yüz elli bin dolar isterken yakalandı. İki Barış'ın avukatı şu an cezaevinde. Acaba iki Barış yaptıkları yalan haberler karşılığı bu yüz elli bin dolardan ne kadar pay almıştır? Kim bilir? Dün gördünüz Barış Terkoğlu yalan yanlış bir yazı yazarak güya geçmişte ve yakın dönemde yaptığı hainlikleri gizleme peşinde. Güya bir polis Adnan Oktar örgütünün evindeki bir bilgisayarda benimle ilgili bir not bulmuş. Baştan aşağı uyduruk ve masa başında kurgulandığı belli bu haberi son dönemdeki gelişmelerden bağımsız düşünmemek lazım. Ben milis gücü kurun demişim, araya bazı devlet büyüklerimizi katmışlar. Zaten benimle baş edemeyen herkesin ortak derdi beni devlet büyüklerimize şikayet edip, bakın Cem Küçük sizin adınıza konuşuyor demek. Böylece o büyüklerimizi benden soğutacaklar. Barış Terkoğlu'nun yazdığı her şey baştan aşağıya yalan. Bu iddiayı ispatlayamayan alçaktır. Ama iki Barış insanlara yıllarca böyle iftira attılar. Mahkemede bakalım ne diyecekler. Çok merak ediyorum. Onlar için iftiraya at, izi kalsın mantığı önemli. Dün beni arayan bazı arkadaşlar da belgenin düzmece olduğunu söylediler. Dedim ya, son zamanlarda yaşanan olaylarla iki Barış'ın iftiraları örtüşüyor. on yedi yirmi beş Aralık süreci ve Fuat Avni tweetlerinde de gene aynı kişilerle mücadele ediyorduk. Bize o zaman saldıranlarla şimdi saldıranlar aynı çete mensupları.
FETÖ, P K K sizi aldatmasın. Hepsini besleyen aynı merkez. Son dönemde birçok isimle birlikte bizlere de saldırı emrini aynı merkez verdi. Hiç şüpheniz olmasın, zaten dün Erk Acarer isimli P K K'lıdan FETÖ'cü Yavuz Baydar'a, Halk T V'den Bir Gün'e, yurt dışındaki FETÖ'cülerden P K K'lılara herkes Barış Terkoğlu'nu destekliyordu. Hatırlarsanız on yedi yirmi beş Aralık'ta da Cumhuriyet FETÖ bülteni gibi çıkıyordu. Biz bu filmi gördük, bu saldırıların alasını da, ama son sekiz senede alayını hizaya getirdik. Hukuken hepsine bedel ödettik. Gene ödeteceğiz. Filmin sonu geldiğinde kim nerede olacak göreceğiz. Ben bunu eskiden FETÖ'cülere, sonra P K K'lılara ve bazı medya patron ve mensuplarına dedim. Hepsi tarihin çöplüğünde. Ya kaçtılar ya cezaevindeler. Bunlar da tarihin çöplüğüne gidecek. Cem Küçük, Türkiye.